Selamlar arkadaşlar, bugün Roblox'ta Blox Fruit'te Shark, o ırkımız Shark ve bu Shark ırkını nasıl V üç yapabiliriz onu göstereceğim. İlk önce kafeye geliyoruz arkadaşlar. Kafeye geldikten sonra çıkıyoruz buradan bu yolu kullanarak. Şurada büyük bir tepecik var. O tepeciğe gidiyoruz şimdi. Tepeciğin üzerine çıkacağız. Tepeciğin üzerine çıkacağız. Orada bir tane N P C var. O N P C ile konuşacağız. O N P C bize her ırkın V üç V üçü açma şeyi farklı. Shark ırkında V üç açmak için bir tane Sea Beast kesmemiz lazım. Denizlerde gemiyle gezerken Sea Beast çıkıyor. O Sea, o Sea Beast'i kesip buraya gelip tekrar konuşacağız. İlk önce buradan dümdüz geldik. Bu sırada geldik. Buradan aşağıya indik. Bakın burada gizli bir geçit var arkadaşlar. Bu geçitten geçiyoruz. Sonra burada Ripindra'nın oğlu Arrow. Arrow'la konuşuyoruz. Benim görevimi hala yerine getirmedim. Ben de tekrar konuşuyor Sea Beast kestikten sonra. Şimdi size en kolay şekilde Sea Beast'i nasıl keseriz onu söyleyeceğim. İlk önce Sea Beast'i kesmek için şuraya gidiyoruz arkadaşlar, şu kıyıya. Oradan bir tane gemi çağırıyoruz. Hemen gidelim şu gemiyi alalım bir. Gemiyi alalım. Neredeydi bu gemi satan yer? Şu karşıdan alalım. Karşıdan alalım, sıkıntı yok. Ve zaten ırkımız Shark, denizde yüzebiliriz. Shark V iki yapınca arkadaşlar denizde yüzüyorsunuz. Denizde yüzerken hasar almıyorsunuz. Shark V birden V bire kıyasla hasar almanız gidiyor. Artık denizde yüzebiliyorsunuz, hasar almıyorsunuz. Şimdi bir tane, bir dakika. Şundan hemen bir tane gemiyi alalım. Binelim şu gemiye. Bindik. Bu arada Shark V üç yapmak için iki milyon paraya ihtiyacınız var, haberiniz olsun. V üç yapacaksanız iki milyon parayla biriktirmeniz gerekiyor. Bunu erkenden söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa parasını da kassın. Bu gemi niye buradan dönmüyor ya? Heh. Şimdi arkadaşlar denizde gezeceğiz. Sea Beast bizi bulacak zaten. Böyle yavaş yavaş gezeceğiz Sea Beast çıkması için. Spamlanınca direkt Sea Beast'i keseceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Tekrar araba ile konuşacağız. iki milyon paramızı verip shark'ımızı V üç yapacağız. Şimdi buralar zaten eğer çıkmazsa hızlandırırım ben. Çıkınca zaten Sea Beast nasıl keseriz onu göstereceğim. Ondan sonra da araba ile konuşup nasıl V üç yapacağınızı sizlere göstereceğim. Buralarda dolaşıyorum. İnşallah çabuk çıkar Sea Beast. Hakinizi kapatarak, e, daha hızlı Sea Beast çıkmasını sağlayabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Hakiniz kapalı olursa daha çabuk. Ve görüyorsunuz Sea Beast çıktı. Hemen budaya dönüşüyorum. Şöyle hakilerimi açıyorum. Hakim geri kapandı.
Şöyle ayaklarımızı yakalım. Biliyorsunuz Sea Beast'te maalesef ki M bir klikler işlemiyor. Onun yerine skill'lerimizi atıyoruz. Skill'leri atarak kesiyoruz. Sea Beast geri geldi. Hemen şu skill'imizi atalım. Ben de normalde Dragon Talon yiyordum. Dragon Talon daha çok vuruyordu ama meyve bu meyvede kalmış. Ben de anlayamadım. Hemen şu kılıçlarımızın yeteneklerini kullanalım. Şu yeteneği de kullanalım. Şu yeteneği kullanalım. Bu yeteneği kullanalım. Bekliyorum yeteneklerimin dolmasını. Çok az bir canı kaldı onun da zaten. Görüyorsunuz Sea Beast'ten hasar bile almıyorum. Bu Sea Beast beni öldüremiyor. Ama C üçteki Sea Beast'ler, yani üçüncü derecedeki Sea Beast'ler daha fazla vuruyor bize. Onlar daha güçlü. Breakdance yerine şey, e, Dead Step yerine şey olsaydı daha hızlı keserdik Dragon Talon. Ah, skillimiz dodge'ladı ya. Yerin içine girdi. Bakalım canı çok az kalmış. Dövüş stili olmadığı için, yanlış dövüş stili seçtiğim için yavaş kesiyorum. Kusuruma bakmayın. Şöyle şu son skillini kullanalım. Çok az kaldı canı. Çok az kaldı. Bayağı on iki bin canı kaldı. Hiç kalmadı. Hayır ya. Denizin içine girdi. Yeteneğimi dodge'ladı. Bizi bu yeteneğiyle çekiyor ya. Skillimizi dodge'luyor direkt. Heh, kestik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestik. Şöyle budadan çıkalım hızlı gitmek için. Şöyle yüzerek gidelim. Şöyle yakınlaşalım adaya. Gördüğünüz gibi Sea Beast'i kestik. Şimdi dediğim tekrar Arrow'un yani Ripindranoğlu'nun yanına geri gideceğiz. Bize V üç yapması için, V üçü öğretmesi için. V üç, V üçün de bu arada skill'lerinin ne olduğunu size öğreteceğim. Şöyle şu en aşağı yere gelelim. Hatta budaya dönüşelim, hiç uğraşmayalım. Tamam. Hadi gidelim.
Birazdan arkadaşım server'a gelecek. Skill'ler üzerinize test edeceğiz. Şey, arkadaşımın üzerine test edeceğiz skill'in ne işe yaradığını. Bakalım ne işe yarıyormuş. Ben de merak ediyorum bayağı. İlk defa Shark'ı V üç yaptım. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Şuradan aşağı iniyoruz. Gizli geçitten geçtik. Evet ara şimdi yanına geldim. Lütfen bana V üçü öğret diyorum. Evet, iki milyon paraya bana V üçü öğretiyormuş. Lütfen öğret diyorum. Ve artık Shark V üç olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kollarımızda iki tane daha köpek balığı yüzgeci çıktı. Sırtımızda vardı önceden bir tane. Şimdi artık kollarımızda da çıktı. Şimdi arkadaşım geldi buraya. Buraya gel lütfen. Ömer buraya gel. Şimdi bakalım bu water body ne işe yarıyormuş onu gösterelim. Şimdi ilk önce bana normal vur. Neredesin? Şu aşağıya gel, aşağıya. Buradayım, burada, burada.
Ne?
Aha buradayım, gel. Tamam gel, boss'un çıktığı yere gel. Boss'un çıktığı yere gel. Bu papatyaların olduğu yerde boss var ya bir tane.
Ha,
Gel oraya.
biliyorum.
Bekliyorum.
İstediğin mesela açık yapabiliriz.
Tamam, açıklıkta daha iyi olur. Gel gel şuraya gel. Dediğin gibi doğru, mantıklı. Şimdi bana e, statların hangisinde daha çoksa onunla bir iki kere vur. Kaç vurduğunu görelim. Ondan sonra bir de yeteneğin açık halinde vur bana. Yakınlaş biraz daha. Bir tane daha vur. Bu bayağı bin beş yüz falan vuruyor düz vuruş bana. M bir kliği bin vuruyormuş. Şimdi biraz bekleyelim. Canımız da olsun, bir de Water Body'yi açıp kaç vurduğunu öyle test edelim. Doluyor. Canım doluyor yavaş yavaş. Fullenmek üzere. Az kaldı Ömer. Az kaldı. Tamam, hakini aç şimdi. Şu hakin açık değil şu anda. Heh. Bekle. Şu anda bastım skill'i. Vur bana. Bakın görüyor musunuz? Bana dört yüz üç yüz falan vuruyor artık. Neredeyse hiç vuramıyor.
beş yüz yirmi beş lira.
beş yüz yirmi beş vurdu. Az önce skill'in cooldown'u bitti. altı saniye kullanabiliyoruz bu skill'i. Cooldown bitince bin yedi yüz vuruyor. Ama bakın bu yetenek Water Body açıkken bana neredeyse beş yüz vurdu. Yani yüzde seksen yüzde yetmiş oranında hasarı azalttı bayağı. otuz saniye cooldown'u var bu yeteneğin. altı buçuk saniye aktif kalıyor üzerinizde bakınca. Bakın mesela tekrardan geldi. Ömer tekrar vur. Vur şimdi bana. Bakın görüyor musunuz? beş yüz yirmi beş vurdu. Ekranda zaten yazıyor. Onu görüyorsunuz. beş yüz yirmi beş vurdu. Şimdi bin yedi yüz vurdu. bin yedi yüz elli vuruyor. Shark V üç yeteneği baya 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 O P. Ya bana soracak olursanız, e, diğer ırklar arasında en güçlü yetenek Shark'tadır. Shark'ın V üç hem hasar azaltma veriyor. altı buçuk saniye hasar azaltma veriyor ve otuz saniye bayağı kısa bir süre yani.
P V P'nin başlarında adam size skill'lerini at-, atıyor zaten. Skill'leri boşa gittiği için P V P'nin devamında da hasar olmadığı için hasar olmadığı için sizi kesemiyor. Siz adamı kesiyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hem hasar azaltma sayesinde Ömer'i kestik. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Eğer Shark V dört nasıl yapılır videosu izliyorsa, istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlerle beraber biz de Shark'ı V dört yapalım. Hep beraber en azından bilmeyen arkadaşlarımız öğrensin. Beraber V I P server'da keyifli bir video olur. Hem de bizler için keyifli bir içerik olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.